Avrupalı Türklerin haber kanalı Eurodays ekranlarından herkese merhaba. Hayatına otuz üç sinema filmi, beş televizyon programı ve iki kitap sığdırmış olan yapımcı yönetmen Serkant Kutlubay'la son filmi Sessiz Çığlık üzerine bir söyleşi yapacağız. Şimdi birlikte izliyoruz. Ee, Sayın Serkant Bey, acaba son filminiz Sessiz Çığlık'la ilgili neler söyleyebilirsiniz? Sizden dinliyoruz efendim. Eurodays stüdyolarına bağlısınız şu anda.
Çok teşekkür ederim. Buradan Almanya'ya sevgiler sunuyorum.
Çok sağ olun.
Sessiz Çığlık filmimiz bütün düşmanlarımın el birliğiyle çekilmemesi için kıçlarını yırtmasına rağmen biz filmi çekiyoruz.
Evet, engellemeye çalışıyorlar değil mi?
otuz üçüncü sinema filminin çekimlerine başladık.
Çok uğraştılar yani durdurmak için filmi, değil mi?
Bu gereksiz yaşam formu düşmanlarım bu film çekilmemesi için her yolu denediler.
Başrol oyuncuyu götürmeye, e, elinize almaya çalıştılar değil mi?
Hatta Gaye ile beni ayırmak için el birliğiyle büyük mücadele ettiler. Gaye ile beni ayırmak istemeleri nedeni zaten belli. Filmin başrolü olduğu için Gaye giderse akılları sıra film çekilmeyecek.
Evet. Film durur.
O yüzden Gaye'ye abuk sabuk mesajlar atıyorlar benimle ilgili.
Biz de Aysu filmini yaptık.
Eski sevgililerimle
Yani kolay işler değil.
olan fotoğraflarımı Gaye'ye gönderiyorlar. Gaye'yi kendileri gibi herhalde aptal falan zannediyorlar.
Yani kolay işler değil film yapmak. Biz de Aysu filmini yeni bitirdik yani. Çok zahmetli işler yani. Değil mi?
Aynen öyle. Sinema kolay bir şey değil. Ee, bu arada filmin de hayırlı olsun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Hayırlı olmasını diliyorum. Gişesi bol olsun.
Teşekkür ederim.
Bize ama işte biz sadece ben kendim sadece şeyle şu camı aralayayım, çok sıcak oldu.
Tamam.
Ben sadece e, sinemanın zorluklarıyla mücadele etmiyorum. Bir de e, gereksiz yaşam formu düşmanlarımla mücadele ediyorum.
Evet, kıskananlar var değil mi?
Bunların tek yaptığı bir şey var. Sadece Facebook, sahte Facebook hesapları açıp işte yıllardır aynı hikaye tekrarlanıyor. Filmin başrol oyuncusuna beni kötülerler, onu bana kötülerler. Gaye'de de böyle bir şeyler yaşandı hep.
Yani otuz üç tane film herkese cevap oldu aslında değil mi?
İşte kıskananlar çattığı için bu oluyor. Yani diyorlar çektirmeyeceğiz. iki bin on birden beri bunların fantastik bir rüyası var. Bana film çektirmeyecekler, ben sinema, beni sinemadan koparacaklar, ben film çekemeyeceğim falan da filan.
Gaye Hanım çok iyi bir oyuncu, çok başarılı bir oyuncu.
Ama ben hep film çekiyorum.
Filmin...
Hep film çekiyorum. Tüm Türkiye'de vizyona sokuyorum.
Evet.
Onlar da sadece kahve köşelerinde oturup Serkant'ın film çekmesini nasıl engellerizin derdine düşüyorlar.
İşte filmin bitmesini bekliyorlar e, herkes. Değil mi?
Gaye, bak ne diyorlar.
Çok başarılı.
Senin oyunculuk performansını çok merak ediyorlarmış.